Sevgili Kaşanlar, kıymetli misafirler, bugün burada yardımlaşmanın, dayanışmanın ve birlikte başarının ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Derneğimizin kurulduğu günden bu yana birçok güzel işe, işe imza attık. Ama en önemlisi kalpten, gönülden kurulan o bağı güçlendirdik. Her birimizin emeği, desteği ve katkısı olmasıydı. Bugün bu başarıları konuşamazdık. Bundan sonra hep beraber, hep birlikte daha fazla insanlara ulaşmak için, daha çok umut olmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, e, merhaba sevgili canlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben kısaca kendimi tanıtayım. Güney Almanya Bölgesi Kaşanlı Köyleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Eş Başkanı Kamber Köse. <clears throat> e, Bodensee bölgesinde kalıyorum. Bizler Güney Almanya Kaşanlı Köyleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak birbirimizden gerçekten çok uzağız. Herhangi hazırda bir derneğimiz yok. Fakat e, dernek kuruluşumuz var. Yani dernek yerimiz yok. Ee,
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşik. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşik. Aynı yolcuyuz yoldaşık, aynı yolcuyuz yoldaşık. Sen yolcusun, ben baç mıyım hey? Aynı yolcuyuz yoldaşık, aynı yolcuyuz yoldaşık. Sen yolcusun, ben baç mıyım hey? Sen yolcusun, ben baç mıyım hey?
Lilim kaz bandakın tina bize Farkında camın dizi Lili kaz bandakın tina bize Uyu şimanda min dakın naze Savakımı jatan askı dili Kaçı toba min dize Uyu la volvara tuvarma.
Al boyalı kara yüzler, ağla kızıl ırmak ağla, çalma kızıl ırmak çalma. Ağlamak var türlü türlü, kimi arı kimi kirli, ne korkulu ne kibirli, çalma kızıl ırmak çalma.
Ketim derde, derde giran. Ketim derde, derde giran. Derde dilim kaç kaçıran. Meda bu her sözü dilan. Mende heli diçe ciran. Mende heli diçe ciran.
Eyvallah. Gerçi hep dörtte üç insan dışarı çıkmış ama olsun, televizyonumuz canlı veriyor. Ondan dolayı da başta Can T V'ye teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Aslında uzun bir konuşma hazırlamıştım ama sağ olsun Havin o kadar konuştu ki çok laf kalmadı. Dışarı çıktı herhalde. Program da gecikti. Onun için çok kısa keseceğim. Ee, biraz Mardef'in ne olduğunu anlatmak istiyordum. Fakat bu biraz uzar. Artık bir seferki gece ya da bir piknikte bunu size daha ayrıntılı anlatırız. Onun için burada şey yapmayacağım, anlatmayacağım. Ee, değiştirmek zorunda kaldım. Fakat şunu söyleyeyim. Mardef, yurt dışına dağılan Maraşların, özellikle Maraş
Arara leyli leyli kaç kafayke Azırıştım Ke.